Davutlar'da Altın Baklava'ya geldiğinizde sadece baklavalı değil, baklavanın yanı sıra harika yine yapılmış böyle nefis bir sunum var. Tabii dondurmalı kadayıf. Vallahi şöyle bir kadayıfın tadına bakayım. Tabii ustalarımız aynı. Onları ben tebrik etmiştim. Bir daha ediyorum. Harika. Çıtır çıtır. Vallahi güzel. Dondurma bu arada tam bir orijinal Maraş. Böyle bıçakla keseceksiniz, çatalla yiyeceksiniz. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle sapladım, kaldırdım. Şöyle. Müthiş bir şey. Bayıldım. Böyle bir şey olamaz. Altın baklava farkıyla dondurmalı kadayıf. Burada bir de kendine yapmış oldukları börek de var. Geldiğinizde bu böreklerini de yiyeceksiniz. Böyle çıtır çıtır anne böreği derler ya. Aynı o şekilde. Ben bunu yemeye devam ediyorum. Bana afiyet olsun, size de nasip olsun inşallah. Yola devam. Haydi bakalım.